Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek yapacağım. Sosunu ayrı olarak hazırlayacağımız ıslak kekimizin tarifine başlıyorum. 3 tane yumurtam var. Derin bir kabın içerisine yumurtalarımı alıyorum. 1 su bardağı toz şeker. Rengi açılana kadar çırpacağım. 1 su bardağı süt kullanıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ. Diğer kuru malzemelerimin hepsini eleyerek koyacağım. 2 su bardağı un. 1 paket vanilya ekliyorum. 2 paket kabartma tozu. 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Hepsini eleyerek koyuyorum. İkinci bardak unumu da ekliyorum. Şimdi tüm malzemelerimi tekrar karıştıracağım. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür. Ununu da 2 bardak şekilde kullanırsanız kıvamı bu şekilde olacak. Büyük dikdörtgen borcamda yapacağım. Çok az yağla borcamı yağlıyorum. İsterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek hamurumu tepsime döküyorum.
180 derece soğuk fırında yaklaşık olarak 25 dakika pişiriyorum. Kek pişerken üzerinin sosunu hazırlıyorum. Küçük bir tencerenin içerisine yarım su bardağından biraz fazla toz şeker, 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı kakao. Tüm malzemelerimi sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar pişiriyorum. Kekimin sosu pişti. Bir 10 dakika kadar ılımaya bırakıyorum. Kekim tam olarak 25 dakika pişti. Şu şekilde kürdanla da kontrol edebilirsiniz. Şimdi ilk sıcaklığı geçene kadar bekliyorum. Sosunu daha iyi çekebilmesi için kekimi dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum kekimin üzerine sosumu her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum.
Buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra üst kısmını süslüyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Browni tadında ıslak kekim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.